Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Özberk çiftinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden, çok özel, çok özenli paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.